Selamünaleyküm ve rahmetullah. Hazırlıktan kaldın, sorun değil, sakin ol, panik yapma. Hele sinirlenme işine hiç girişme, gidip hocalara patlama. Sana şimdi en külfetsizinden en külfetli olan şekilde ne yapacağını anlatacağım. Öncelikle tamam, sınıfta kaldın. Eğer puanın geçme puanına yakınsa git herhangi bir samimi olduğun hocanla görüş. Nahivci, sarfçı fark etmez. Git onlarla görüş. De ki hocam ben sınıfta kaldım, ne yapabilirim? Nasıl bir çözüm öneriniz vardır gibisinden git muhabbet et. Hatta eğer samimiyetin varsa veya yoksa bile git Arapça bölüm başkanıyla görüş. De ki ben sınıfta kaldım, ne yapılabilir hocam, bir yardımınız dokunabilir mi falan, bir yol gösterebilir misiniz? Neden bunu söylüyorum? Gidip bilgi alın diye değil. Bunu bir çıtlatın, belki size bir müsamaha gösterilir. Belki size ek puan verilir. Belki sizin ahvalinize bakar. Der ki bu adamın ahvali iyidir. Bu adam gayret ediyordu ama olmuyordu. Arapçayla yeni tanışmıştı. Kapasitesi yetmiyordu gibi bir şeyler söyleyecek. Ve bu şekilde belki geçirebilir. Bu bir ihtimal. Bunu yaptınız olmadı, bütlere hazırlanın. O da olmadı, sene başında, gelecek senenin başında muafiyet sınavları oluyor. Yani eğer sen şimdi sınıfta kaldıysan muhtemelen üç aylık bir zamanın var. üç ay sonra muafiyete gireceksin. üç ayda var ya sen Arapçanın kralını öğrenirsin. Hiç dert tasa etme. Ama dersen ki ya hocam ya ben Arapçadan baydım ya, bıktım bıktım, istemiyorum bu dili öğrenmeyi. Yani pek tasvip etmiyorum bu söylemini ama buna da çözüm var. Hazırlıksız olan bölümler var. Hazırlıksız olan fakülteler, üniversiteler var. Osmaniye öyle diyebiliyorum. Eğer Arapçaya karşı muhabbetin azalmadıysa ve daha da öğrenirim dersen üç ay içerisinde öğren, olmazsa dönem arasında yani sömestr tatilinde bir daha sınav oluyor. Oradaki muafiyete girersin. Çağrına çağır, ister istemez sen bu hazırlığı geçersin. Hatta burada İslami ilimler var. Mersin Üniversitesi İslami Bilimler Fakültesine de gelebilirsin. Burada zaten hazırlık falan yok. Geldiğiniz zaman direkt birinci sınıftan başlarsınız. Hazırlık falan okumazsınız. O sınıfta kalma işiniz de göz önünde bulundurulmaz. Direkt siz başarılı sayılıyorsunuz. Ama benim görüşümü sorarsanız ben ailemi memnun etmek gibi bir arzum olmasaydı ben hazırlıkta bilerek, isteyerek kendimi sınıfta bıraktırıp bir daha, bir daha okurdum. Artık bana ne kadar hak veriliyorsa hazırlıkta okuma hakkı o kadar okurdum. Çünkü oradaki Arapça eğitimi veya diğer diller için de, diğer hazırlıklar için de söylüyorum, eşsiz bir eğitim ve dışarıda o dersi, o kaliteyi yakalamak için binlerce lira para dökmeniz lazım. Ki dökseniz yine bu kadar kaliteli bir eğitim alamazsınız. Gerçekten oradaki akademisyenler, öğretim görevlileri ciddi ciddi kendilerini geliştirmişler.